Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Daha önce canlı yayınlarımızda da bahsettiğimiz üzere Sultan Selahaddin Eyyübi'nin hayat hikayesini tarihi bir roman formatında anlatan Reha Çamuroğlu'nun Sultan Selahaddin El Kürdi isimli kitabından elimizde iki nüsha var ve bunları çekilişlerle sizlere vermek istiyoruz. Eğer bu kitaba sahip olmak istiyorsanız lütfen bu videonun altına isminizi yorum olarak yazın ve kitabın çekilişine katılmak istediğinizi belirtin. Önümüzdeki haftalarda bakalım bu çekiliş nasıl sonuçlanacak. Unutmayın, canlı yayında yapacağız çekilişi. Hep birlikte sonuçlarını göreceğiz. Görüşmek üzere.